Ciddi sperm sorunu olan çiftlerde nasıl bir yol izlenmeli? Sperm de en az yumurta kadar bizim açımızdan önemli. Yani sıklıkla söylenildiği gibi bir tane sperminiz olması bile yeterli değil. Eğer bir çift bize başvurduğunda erkeğin sperminin ciddi problemli olduğunu görüyorsak hemen tüp bebek tedavisine yönelmek yerine bu problemi oluşturan sebepleri bulmak ve bunları gidermeye çalışıyoruz. Önemli oranda başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Hatta bu şekilde başvuran çiftlerin bir kısmında doğal yolla gebelik elde etme gibi bir şansa da sahip olmamız mümkün oluyor. Öte yandan yapılacak hazırlıklarla, tedavilerle başarılı olamadığımız koşullarda ise tüp bebek tedavisine kalkıştığımızda yaptığımız hazırlıkların, düzeltmelerin muhakkak ki tüp bebek tedavisinde olumlu etkileri olduğunu görüyoruz. O nedenle ciddi sperm sorunu olan çiftlerde ön hazırlıkların, incelemelerin ve tedavilerin başarı şansını artırdığını kesinlikle söylemek gerekiyor. Peki hala başarılı olamadık. Başka çaremiz var mı? Çarelerimizden bir tanesi testis spermi kullanmak. Yani spermi olan bir erkekte doğal yolla sperm verdiğinde sperm bulunan ve bu şekilde tedavi yapılabilecek olmasına karşın başarılı olunamayan, defalarca başarılı olunamayan çiftlerde testisten sperm alarak bunu kullanmak mümkün. Fark nerede? Fark sperm oluştuktan sonra dışarı çıkıncaya kadar geçen 70 ila 90 günlük süre içerisinde bazı durumlarda sperm üretildikten sonra hasar görmeye başlayabiliyor pek çok sebebe bağlı olarak. Buna örnek olarak sigara, alkol kullanımı, varikosel, enfeksiyonlar, sıcaklık, radyasyon, bazı ilaçlar gibi sebepleri saymak mümkün. Ya da tıbbi hastalıklar, diyabet gibi, kontrolsüz diyabet gibi. Eğer basit bir operasyonla, yani bir iğne yardımıyla anestezi altında testis içerisinden sperm elde edersek bu 3 ay boyunca hasar verici etkenlere maruz kalmamış spermleri alıyoruz ve başarı sonuçlarına olumlu yansıması mümkün olan tedaviler yapıyoruz.